Öf amına koyayım ya. Öf 31 çekemiyorum abi. Sikim böyle şey. Amına kodum vallahi. Lan ne zaman çekeceğim ben? Bir düşüneyim.
Cedric şu yemenle oynama, şu yemeni bir amına koyayım.
Tamam oğlum yani bokumu yesin.
Lan sen daha yemeğini bitirmedin mi kavat? Şundan da bir içmeyeyim.
Sus sen amına kodum.
Bak böyle fondip fondip yapacağım. Amcık.
Sen sevgilini söyledin mi bunlara?
Sevgilin mi var lan senin? Vay kavat vay, vay kavat vay.
Ya utandırma dayı, siktimin malı.
Aa, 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 aa.
<laughs> Ay amına kodum bir sus ya. Hı?
Sen neden bana böyle davranıyorsun anlamıyorum. Bak Cedric bir tanecik oğlumuz. Sen karı sikmek istiyorsan benim yanıma geleceksin oğlum. Birinci kural, ikinci kural, her şeyi anlatacağım sana.
Om, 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 om. Hı? Amına kodum.
Ah ne kadar güzel sevişirdim önceden. Parmağımı böyle sokardım karıların amına. Böyle karıştırırdım. O günler var ya, adam kulağı karı duydu ya la.
Oğlum Cedric abi aman kimse amına koyayım.
Ama aşkım ben senden öncesini kastediyorum. Vallahi bak lan senden önceydi bunlar. Sen ama amına kodum karı siktir git. Kavat. Dur bakayım şunu bir sikip geleyim ben öbür odaya gidiyorum ne güzel. Uuu.
<laughs> Hmm. Ha? Hı? Dedem porno izlerdi. Ben de hep ona bakardım. Ya bunlar bile porno mu? Ben internetten daha güzelini izliyorum.
Kalk siktir git internetinden izle o zaman. Amcı kafalı. Ben burada ne güzel porno keyfi yapıyorum. Kavat nereye gittin lan?
Hey kanka diyor dedem porno izliyordu dayım işte. İşte ben izlemedim de.
Senin dayın da nasıl bir pornocu anlayamadım kanki ya.
Vallahi öyle bir pornocu ki mükemmel.
Ya git ailenizde psikopat sizin. O ne amına koyayım, geçen gün pornoda gördüydüm la bunu.
Kanka <laughs> param var mı?
Bilmem var mı la acaba? Yok valla. Cedric lan gel lan bir sikiş yapak.
Hayır. İstemiyorum. Annemi zaten dün sikiş yaparken izledim. Hı? Bir dakika bir dakika. Çini yapabiliriz.
Oha amına koyayım.
Çekil amına koy. Siktir git. <laughs>
Ne oluyor lan buna koyayım? Biri mi geldi la? Aa, Cedric nereye gidiyorsun? Hay amına kodum, Cedric gene 31 çekecek ha.
Nerede bu amına kodumun oyuncağı?
Buldum. Nereye gidiyorsun lan? O prezervatif mi lan elindeki? Bu ne amına koyayım? Lan sen bu topla mı sikişiyorsun lan? Vallahi fena da esnekmiş ha.
Ne yapıyorsun sen amına kodum? He?
Lan bir sikiş keyfi yaptırmadınız. Bu ne amına koyayım? Prezervatif mi getirdin?
Kanka ya vallahi bir şş, kanka.
Çen geliyor lan, çen geliyor, görmesin elindekini.
Ha? Ne haber Cedric? Ne arıyorsun burada? Aha. Ay bana mı bu ip ne? Hı hı. Anam. Çok.
Prezervatif değilmiş Allah.
Şey. Ben seni sıkmak istiyorum Cedric.
Çit çit.
Çim, benimle sıkışır mısın?
La la la.
Benimle sıkışır mısın? Dur ben şarkı eklerim.
Oğlum şey şarkı ekliyorum ben.
Ben eklerim.
Ben de eklerim.
Benimle sıkışır mısın? Hı? Çin. Şş.
Şen.
Çin.
Şen. Şen.
Hı?
Lan Şen. Nereye gitti amına koyayım? Allah razı olsun senden. Çok güzelmiş. Vallahi çok beğendim ha. Vallahi billahi. Ay çok sağ olsun. Allah gördüğüm en güzel hediye lan bu.
Hadi öptüm bay kundum bay.